Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere on birinci sınıflar mesleki Arapça dersimizin birinci dönem birinci sınav sorularının cevaplarını yapacağız. Birinci sorumuza başlayalım. Yukarıda verilen cümlenin Türkçe karşılığını yazınız diyor. O halde bizler de kalemimizi alalım, sizin için cümlemizin anlamını yazalım. Baştan başlayacak olursak birinci cümlemizde bakalım hangi Türkçe anlam çıkıyor. Şimdi el İslamu ne demekti? İslam. Bak şurası İslam. Hüvel istislamullah, yani Allah'a teslim olmak. Ve ta'atehu, ta'atuhu, ona itaat etmektir. Ve huve dinül fıtra, ve o fıtrat dinidir. Lizalike, bu yüzden, bu nedenle la yahtacu, ihtiyaç duymaz. Neye? İlel ikrah, yani zorlamaya ihtiyaç duymaz. O zaman şuradan başlayalım. Cümlemizin anlamını sizler için yazalım. Şöyle yazacağız. İslam virgül neydi? İslam Allah'a teslim olmak. Allah'a teslim olmak. Efendim ve ve bağlacı var orada. Ona kim yani? Allah'a. Siz oraya Allah'a da yazabilirsiniz. Ona itaat etmektir. Cümlemiz orada bitiyor. Noktayı koyduk. Ve o, yani İslam kastediyor burada İslam'ı, fıtrat dinidir. İslam fıtrat dinidir. Bu nedenle bu nedenle zorlamaya ihtiyaç duymaz. İhtiyaç duymaz. Yani din seçiminde diyor zorlama yoktur. Kişi ister inanır ister inanmaz. Ama inanırsa da sorumluluk kendine aittir. İnanmazsa da sorumluluk kendine aittir. İkinci sorumuza yukarıda verilen cümledeki altı çizili fiillerin Türkçe karşılıklarını yazınız diyor. Yazabilir miyiz? E yazarız, bunlar çok kolay, zaten derslerde bunları öğrenmişsinizdir. Değil mi? Mesela El İslamu İslam en teşhede. Şahitlik etmek. Üzerlerine yazalım. Şuraya yazalım. Sığsın. Şahitlik etmen. En la ilahe illallah. Allah'tan başka ilah olmadığına. Efendim ve enne Muhammeden Resulullah. Hazreti Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna. Ve tugimus salah. Yani kılman. Ama neyi kılman? Namazı kılman. Burada sadece kılmanı şey yaptığı için şöyle yazacağız. Namaz kılman ve tü'ti, tü'ti vermen.
Neyi? Ez-zekah, zekatı ve tesumu, tutman. Neyi tutman? Ramazan, Ramazan orucunu ve tahucce, hac etmen, yani hacca gitmen. Şöyle yazalım. Ee, El beyte, Kabe'ye, inistete'te, yani gücün yettiği zaman ilahi sebila. İnisteta'te yani gücün yetti. Gücün yetirebildiysen, gücün yeterse diyelim. Gücün yeterse Kabe'ye gitmendir şeklinde anlamlarını yazdık. Sizler de buradan ezberlemeye çalışın. Üçüncü sorumuz Arapçada fiiller kaça ayrılır? Açıklayınız, birer tane örnek veriniz. Bu şekilde belki soru gelmez ama gelen soruları yapabilmeniz için böyle bir soru sorduk. Çünkü bu önemli. Arapçada fiiller diyeceğiz ki üçe ayrılır. Önce şuraya yazalım. Üçe ayrılır. Şöyle yazalım da. Arapçada fiiller demek üçe ayrılır. Şuraya bir yazıyorum bakın. Bir nedir? Mazi fiil. İlk öğrendiğiniz fiil mazi fiil. Anlamı neydi? Ee, geçmiş zamanı ifade eder. Şimdi örnek vereceğim. Geçmiş zamanı ifade eder. İşin, yani yapılan işin e, konuşma anından önce yapıldığını, konuşma anından önce yapıldığını ne yapıyor? Bize gösteriyor. Geldi, gitti, konuştu diyoruz ya. Şimdi burada biraz sonra örnek vereyim. Diğerlerini yazalım. Kalemi değiştireceğim. İkinci muzari fiil. Bak ikincisi muzari fiilimiz. Yani şimdiki zaman, Türkçedeki şimdiki virgül geniş zaman ikisi oluyor. Geniş zamanı ya da S gelirse gelecek zamanı ifade eder. Biraz sonra hepsini ayrı ayrı örneklerini vereceğim. Üçüncüyü de hemen altına yazalım şu şekilde sığsın. O da emir fiil. İşlediniz mi? Emir fiil, emretmek. Yani bir şeyin yapılmasını istemeyi. Şöyle bir şeyin yapılmasını istemeyi, efendim emretmeyi, değil mi? Emretmeyi ifade eder. Evet, şu şekilde anlamlarını yazdıktan sonra şura biraz şey olmuş. Şimdi, şimdiki. Evet, şimdi düzeldi. Şimdiki. Niye böyle oldu? Ha. Şimdi Allah Allah. Şurasını bir düzeltelim de. Şimdiki geniş zamanı ya da gelecek zamanı ifade eder. Üç tane ifadesi var. Şimdi burada ben size örnek vereceğim. Bakın. Aynı fiili üçüne de örnek vereceğim. Şimdi ketebe. Şuradan başlayalım. Bakın. K, T, B. Üç harfli bir fiil. Bu bazen iki harfli olur. Daha fazla da olur. Ketebe nedir? Yazdı. O halde yazdı. Ne zaman? Geçmiş zaman bak. Yazdı dediği için buna ne diyoruz? Geçmiş zaman. Bunu muzari yapmak için başına y getiriyoruz. Yektübü. Şu şekilde yazayım. O sigasıyla gösteriyoruz bunları. Çekimdeki ilk halleri bunlar. O zaman şimdiki zaman dedik ki o zaman ne olacak bu? Yektübü yazıyor. Bak ketebe yazdı, yektübü yazıyor. Peki emir hali nasıl olacak? Onu da hemen şuraya yazalım. Üktübü. Ketebe, yektübü, üktüb. Yaz. Bak şu şekilde yaptığınız zaman bu da emir fiili oldu. Bu bire örnek, bu ikiye örnek, bu da üçüncü alıştırmamız örnek. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Değiştirerek mesela haraca çıktı, yahrucu çıkıyor, uhruc çık. Zehebe gitti, yeshebu gidiyor, isheb git şeklinde yazabilirsiniz. Dördüncü sorumuz yukarıdaki verilen hadisteki metindeki hadisin Türkçe karşılığını yazınız. Sadece hadis kısmını yazacağız. O yüzden bakalım ne diyor burada? Ee, Neam ya Fatıma. Evet ey Fatıma. Lekad zekkara kavlun nebiyyi. Evet ya Fatıma zikretti ki işte e, kavlen nebi, Peygamber Efendimizin bir sözü. El imanu bid'un ve seb'une şube. İman yetmiş küsür şubedir. E'lâhâ, yani onun en yücesi, onun en üstünü kavlun. Şu sözdür ki la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur sözüdür. Ve ednâhâ imatatul eza anit tarik. En alt derecesi ise yoldan rahatsız edici bir şeyi kaldırmaktır. El hayâ'u şubetun minel iman. Haya da imandan bir şubedir. Şuraya hemen kısaca yazalım. Sadece hadis kısmını yazacağız. Şöyle tire koyalım. İman yetmiş küsür şubedir diyor Peygamber Efendimiz. En üstünü la ilahe illallah parantez içerisinde Allah'tan başka ilah yoktur. Kapat parantezi.
Tamam mı? Sözüdür. Kelime-i tevhid ne kadar önemli görüyorsunuz. Peki en alt derecesi ise diyor Peygamberimiz yoldan rahatsız edici bir şeyi kaldırmaktır. Tamam mı? Devamında da haya da, yani utanma duygusu da neymiş? İmandan bir şubedir. O yüzden ne vardır? Utanmıyorsan dilediğini yap derler. Şimdi şuralarda eksik harfler kalıyor ama onları siz artık yapacaksınız. En ufak şey gitti oradan, nasıl gitti anlamadım. Heh. İman yetmiş küsür şubedir. En üstünü la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur sözüdür. En alt derecesi ise yoldan rahatsız edici bir şeyi kaldırmaktır. Haya da imandan bir şubedir. Fazla harfleri ya da eksik harfleri siz tamamlayacaksınız. Bu şekilde yazdık oraya. Geçelim beşinci sorumuza. Beşinci sorumuzda ahlak imandan bir parçadır cümlesini Arapça olarak yazınız. Hocam biz nasıl yazalım bunu? Öğreteyim bakın nasıl yazacağımız aslında kolay da kelimeleri bilmemiz lazım. Şimdi ahlak diyor ya, bunu birinci sıraya yazacağız. Şuraya yazalım büyük harfleri. El ahlaku. Belki yukarıdaki cümlelerde geçmiştir. Bu oralardan bakabilirsiniz. El ahlaku. Ezberleyin bunu. Bak el ahlaku neymiş? Bir şubedir, bir parçadır diyor ya. Önce şunu yazacağız, daha sonra imanı yazacağız. Yani şu şekilde iki, üç yazacağız. E, şubetün, bak şubetün. Ekranda bazen kayıyor kalem, siz daha güzel yazın. Şubetün şubedir. Dendan dediği için buraya min harfi cerini koyacağız. Min. Neyden bir şubedir? İman. E, iman Türkçe aynı zaten. Bak minel iman. Kolaymış hocam. E kolay dedim ya ben size. Minel imani. Nokta. Ahlak imandan bir parçadır. Bak önce bunu yazıyorsunuz. Daha sonra şube yazıyorsunuz. Harfi cerimizi yazıp imanı en sona getiriyorsunuz. Oldu mu? Oldu bile. Hadi bakalım devam. Altıncı sorumuz, aşağıdaki mazi fiillerin Türkçe karşılığını yazınız. En kolay sorular bunlar. İnşallah böyle gelir sınavda. Siz de yapabilirsiniz. Çünkü bunlar kolay. Bak. Amene. Amentü'den aklınıza gelsin. İman etti. Kim? O. Erkek için. Delle. Gösterdi.
Efendim başka delalet etti, yol gösterdi gibi anlamlara geliyor. Halaka, bunu bilmeyen yoktur. Yarattı. Ama halaka olsaydı tıraş etti olurdu değil mi? Bunu biliyorsunuz. Peki raseme çizdi, resmetti. Hangisini yazarsanız. Ekele yedi. Gaddeme nedir? Gaddeme de sundu. Yani diyelim bir şey var. Gelen birisi var. Ona bir şey sunuyorsunuz ya. Yetkili biri geldi. Evrak sunuyorsunuz. Harace de çıktı. Evet, bu şekilde mazi fiillerin Türkçe karşılıklarını altlarına yazmış olduk. yediye geçelim. Aşağıda verilen mazi fiilin müennes gaibe kısmını yazınız. Şimdi müennes gaibeden kasıt, önce kalemimizi bir alalım. Bakın. Gaib erkek için o demektir. Gaibe ise kızlar için o demektir. Bak şurası erkekler için o, aşağı ise kızlar için o. Müfret bir kişi demektir. Müsenna iki kişi demektir. Cemi üç ve daha fazlası demektir. Bak üç değil, daha fazlası. Ketebe, keteba, ketebu. Anlamı yazdı. Kim yazdı? O erkek. Keteba, bak elif geldiği zaman o iki erkek yazdı. Ketebu onlar yazdı. Üç kişi de olabilir, üç yüz kişi de olabilir. Burada yapmamız gereken şu. Ketebe'yi yazıyoruz. K, T, B. Ama sonuna sevgili arkadaşlar bir T ekliyoruz şu şekilde. Müenneslerin alameti farikası nedir? Sonuna T gelmesi. Bak şu şekilde. Ketebet. Bu sefer bunu açacağız tekrar. Elif getireceğiz sonuna aynı kelimenin K, T, B, T. Bak şu şekilde açacağız. K, T, B, T. O iki kız yazdı şimdi. Şimdi burası değişiyor. Bunun gibi değil. Sonuna nun geliyor. K, T, B, N. Yani ilk baştaki kelimeyi hatırlarsanız ketebeydi. Keteb, burayı cezim yapıyoruz. Sonra bir nun eklediğimiz zaman o kızlar yazdılar. Mesela bunu değiştirir öğretmeniniz. Diyelim harace fiili geldi. Yazmayayım, sadece söyleyeyim ben size. Bakın. Harace, harace, haraca, haracu. Bak müenneste, e, müsennada erkekler için elif geliyor. İki kişide, çoğulda vav ve elif geliyor. Kızlarda ise haracet. Bak T geliyor. Haraceta, haracne. Zehebe, zeheba, zehebu, zehebet, zehebeta, zehebne gibi örneklerimizi kanalımıza bu dersimizi anlattık. Oradan izleyebilirsiniz on birinci sınıflar Arapça kitabından. sekiz. Aşağıdaki ayette geçen mazi fiilleri bularak daire içine alınız, anlamlarını yazınız. Bulabilir miyiz? E bularız. Ne var ki bunlar en kolay sorular. Yani bunu bulmayıp da hangisini bulacağız? Şimdi Gâle Allahu Teala geldi mi bakın gale. Şimdi ama ayette dediği için burası ayetten önce olduğu için bu say-, sayılmayabilir ama ben size yine de göstereyim. Bak gale dedi. Şöyle yazayım. Söyledi. Kim? Allahu Teala. Ve kul ca'el hakku ve zehekal batıl.
Mazi fiilleri bul dediği için cae geldi. Bak mazi fiil geldi. Ve zehaka yok oldu. V yok orada, düzeltiyorum. Zehaka zai oldu. Yani yok oldu. Şu şekilde zehakayı yok oldu diye şöyle işaretleyip altına anlamını yazabilirsiniz. Şimdi diyelim sınavda size emir fiili bulun dedi. Mazi yerine emir fiili bulun dedi. Bak kul. Gördünüz mü? De ki Mekke'yi fethettiğinde Peygamberimiz işte bu ayet okuyor. Ve ca'el hakku ve zehakal batıl. Muzari fiili bulun dedi. O zaman yoktu, onu bulamazdınız. Geldik dokuzuncu sorumuza. Yukarıda verilen cümlenin Türkçe karşılığını yazın diyor. O halde kalemimizi alalım ve Türkçe karşılığını bakalım nasıl yazacağız. Şimdi burada sevgili arkadaşlar El müminune sadikune fi imanihim. Yani ne diyor burada? Müminler imanlarında sadıktırlar. Ne demek bu sadıktırlar? Yani doğrudurlar diyor. Sizin gibiymiş yani. Ve yefrahune bi nuzulil Kur'an. Kur'an'ın inmesiyle sevinirler. Ve yezdadune ve yezdadune imanen. İmanları artar ve seyefrahune bi duhulil cennet. Cennete girmekle de sevinecekler. İnşallah zaten tek ümidimiz bu değil mi? Bu dünya geçici bir dünya, imtihan dünyasındayız. Tek hedefimiz Rabbimizin izniyle inşallah cennete ulaşabilmek. Şöyle yazalım. Müminler, kelime kelime yaptık. Bir de tam yazalım. İmanlarında sadıktırlar. Parantezinde doğrudurlar da yazayım da unutmayın. Doğrudurlar. Yani kalpleriyle inanırlar, dilleriyle söylerler diyor. Değil mi? Kur'an'ın inmesiyle, Kur'an'ın inmesiyle, ayetlerin inmesiyle sevinirler. Efendim, imanları artar. Efendim ve son cennete girmekle de girmekle de şu aşağı indirelim isterseniz. Cennete girmekle de sevineceklerdir inşallah. Evet sevgili arkadaşlar, dualarınızı bekliyoruz inşallah. Biz de sizlere dualarımızı gönderelim. Rabbim ahirette de bu şekilde dersler yapmayı nasip eylesin dersem kızarsınız. Hocam orada da mı ders var? Orada yok tabii ki. Şimdi aşağıdaki muzari fiillerin Türkçe karşılıklarını yazınız. Bak ne demiştik daha önce? Gaibe. Şöyle yazalım. Gaibe kızlar için o sigası. Muhatapsa erkekler için sen sigası. Unutma. Yukarıda gayip vardı erkek için, onu almış, almamışlar. Muhataba vardı kızlar için sen, onu da almamışlar. Bir de aşağıda mütekellim yani ortak ben sigası vardı, o da alınmamış. O halde yazalım. Erkeklerinkini yukarı yazacağız. Yektübü yazıyor.
Pardon, bu kızlar içinmiş. Yazıyor. Şöyle bir tane K koyayım. Hepsi geçerli olsun. Yazıyor. Efendim o ikisi yazıyor. Onlar yazıyorlar. Kaç kişi onu bilmeyiz, buradaki çoğulu bilmeyiz. Aşağıda ise tektübü sen yazıyorsun. Parantez içerisinde E koyuyorum erkek olduğunu belirtmek için. Tektübani siz ikiniz yazıyorsunuz. Tektübune sizler yazıyorsunuz. Belki fiil çekimi gelirse bu fiilimizin çekimini yapalım mı? Bak ketebe olsaydı. Ketebe, keteba, ketebu. Ketebet, ketebeta, ketebne. Ketebte, ketebtüma, ketebtüm. Ketebti, ketebtüma, ketebtünne. Ketebtü, ketebna, ketebna. Bu mazi. Bir de emir, e, muzari çekelim. Yektübü, yektübani, yektübune. Tektübü, tektübani, yektübne. Tektübü, tektübani, tektübune. Tektübine, tektübani, tektübne. Ektübü, nektübü, nektübü. Evet sevgili arkadaşlar, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Sizler diğer derslerinizde çalışabilirsiniz. Arapça artık hallettiniz. Yeni derslerimizde, yeni sınavlarımızda görüşünceye kadar hepinize tüm derslerinizde, sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Allah'a emanet olunuz.